Emlak Gündem'den hepinize merhaba. Bu haftaki bölümümüzde emlak ve yatırım danışmanı Güneş Erkoç ile birlikte konuğumuz Doğan Öztürk. Doğan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Doğan Öztürk. Normalde turizm otelcilik mezunuyum. Son birkaç yıldır yurt dışında bazı yatırımlar yapmaya başladım. Daha sonra pandemi döneminde inşaat sektörüne biraz merak sardım. İşte 2 senedir Molla Yusuf'ta villalar bölgesinde villa yapıyoruz. 3 farklı projede. Villa Venüs ve Villa Plenus diye. Şu anda neredeyse inşaatımız bitti. Satışlara başladık. Hatta sizinle güzel bir çekim de yapmıştık daha önce. Yurt dışında da ithalat ihracat üzerine bazı işlerim var. Onlarla ilgileniyorum. Şimdilik bu kadar.
Birazdan zaten daha detaylı olarak sizden bu girişimlerinizi dinleyeceğiz ama ondan önce Güneş Bey, bu hafta emlak sektöründe neler oldu sorumla devam etmek istiyorum ama ondan önce bu hafta Türkiye genelinde ne kadar ev satılmış onun oranını da vereyim. Sahibinden.com'un verilerine göre 130 bin yeni konut satışı olmuş bu hafta.
Şimdi Antalya'yı Türkiye'den birazcık ayrı değerlendirmek lazım biliyorsunuz. Antalya'nın dönemleriyle Türkiye'nin dönemleri birazcık farklı. Çok hareketli bir dönem geçiriyor olmamıza rağmen genel piyasa itibariyle Antalya her zaman Temmuz-Ağustos ayında biraz daha yavaş ilerler ki sıcakların bunda çok büyük etkisi vardır. Antalya'nın sezonu Eylül ayından itibaren başlar. Bu rakamlara genel olarak baktığımızda şunu görürüz. Antalya dışında kalan büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde Temmuz-Ağustos biraz daha hareketlidir. Bu rakamların çoğu çünkü o bölgelerden çıkmış rakamlardır. Ama Eylül ayından itibaren ise Antalya özellikle başa geçecek şekilde hızlanacaktır. Bunu da bir sonraki programda zaten muhtemelen konuşuyor olacağız.
Doğan Bey, tanıtımını yaptığımız Villa Plenus'un da sahibisiniz. Bunu az önce zaten belirttik. Bir de sizden dinleyelim Villa Plenus'u.
Şimdi mahalle olarak çok ciddi bir rekabet var projeler arasında. Zaten yaklaşık 400-410 tane villa oldu şu an. 601 villalık bir imar şeyi var orada. 601 villalık bir mahalle gibi düşün orayı, ada şeklinde. Ki çok güzel yatırımlar var. Çok diğer projelerin hepsinin çoğunu da gerçekten takdir ediyoruz. Çok güzel işler var. Ama tabii bazı ufak detaylar kaçıyor orada gözden. Genelde hep Türk yatırımcıya göre yapılıyor villalar. Biz daha çok bir internasyonel. Mesela ben Katar'da yaptığım Ar-Ge'ye göre bir şeyler anlatacağım. Her banyoda, her odada banyo tuvalet olması, asansör olması Arap yatırımcıyı daha çok çekiyor. Biraz daha konforuna, biraz daha lüksüne rahat oldukları için, biraz da hani Arap, İranlı vesaire yatırımcı çok olduğu için onlara yönelik biraz bir araştırma yapıp öyle bir geliştirdik villalarımızı. Villa Plenus Forlex villadır. Villa Plenus diye anlatıyoruz ama tabii bu bir proje. 16 tane villamız var orada.
Kapalı otoparkı, müstakil havuzu, kendi saunası, fitness'ı, hamamı vesaire. Orada çok bulunan çoğu villanın donanımlara sahip. 500-600 metrekare değişken, bahçeye göre değişken bir brütü var. Bu şekilde bir proje Villa Plenus. Tabii daha düşük segmentte de villalarımız var ama Villa Plenus'tan bizim lokomotifimiz öyle diyelim. Villa Plenus şu anda.
Plenus'un içinde sadece tek tip villalar mı var yoksa kendi içinde çeşitlilik gösteriyor mu?
İki tip.
Evet.
İki tip, şöyle iki tip. Tamamıyla metrekare özellikler olarak aynı. İki tip dediğimiz ikiz ve müstakil olarak iki farklı villa var. Hani tamamıyla müstakil villamız var. Bir de komşu ikiz villalarımız var.
Bahçe alanları falan farklı öyle mi?
Bahçe alanı çok az fark ediyor. Parselin çapına göre bir 10-15 metrekare falan değişkenlik gösterebiliyor bahçesi.
Anladım.
Peki Villa Plenus dışında ne gibi projeleriniz var?
Şimdi şeye başladık biz bir 6-7 ay önce Sarısu'da Gökdere yolunda. Bu arada Gökdere'yi anlatayım önce. Çok enteresan bir lokasyon. Şehrin içinde yayla tarzında nitelendireceğimiz bir yer. Şöyle bir mevzusu var. Çok enteresan yabancılar var. Ben hiç bilmiyordum. Sarısu'da çok güzel portakal bahçesi aldık bir tane. İçine yaklaşık 14 bungalovdan oluşan her birinin 200 metrekare alanı olan bir yaşam alanı, bir bungalov otel tarzında günübirlik ya da haftalık kiralanabilecek oda kahvaltı konseptinde bir projemiz var. Bitmek üzere şu an. Aynı zamanda kışın şu an taslak olarak anlatıyorum. %90 hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Ben otelciyim normalde, asıl mesleğim otelcilik biliyorsunuz. Kış turizminde sağlık konsepti, yani detoks, zayıflama kampları gibi kamp düşünüyorum orada. Tabii şu an taslak ama muhtemelen hayata geçireceğimiz bir proje olacak. Bu sadece şu an pilot bölge olarak Antalya'yı seçtik. Kendi şehrimiz çünkü. Ondan sonra Türkiye'nin belli noktalarında mesela Turgut Reis, Bodrum, Balıkesir olabilir. Çanakkale'yi düşünüyoruz. Çok talep var Çanakkale'de. Çok enteresan bir şekilde şu an bir yoğunluk var o tarafta da. Bu noktalarda da şu an yer arayışımız var. Betonarmeyi bitiriyoruz inşallah bu projeden sonra artık. Daha çok ağaç, ağır çelik ve uzun soluklu çok sağlam fiber altyapılı inşaatlar düşünüyoruz. Hem daha hızlı hem daha ekonomik, daha konforlu bir proje olduğu için bu tip projelere yönelmeyi düşünüyoruz şu an.
Genelde turizmde karşımıza hep her şey dahil sistemler çıkıyor. Ama sizin bahsettiğiniz tamamen farklı bir turizm anlayışı gördüğüm kadarıyla.
Evet, şimdi her şeyi dahilden konuşursanız 1,5 saat falan konuşabilirim. Kendi mesleğimden konuşuyoruz çünkü.
Bunun peki <laughs> yani birazcık daha zorluğu olmuyor mu? Yani farklı bir şey yapıyorsunuz çünkü olmayan bir şey yapıyorsunuz.
Şimdi şöyle bir şey var. Bahsettiğimiz konsept BB konsept, bed and breakfast diyoruz. Oda kahvaltı bir konsept. Sağlık turizmini entegre ettiğiniz zaman tamamıyla sadece sağlık müşterisi almak zorundasınız. Çünkü ona göre bir konsept hazırlıyorsunuz. 3 ana öğün, 4 ara öğün tarzında yemekler hazırlıyorsunuz. Yürüyüşler oluyor, yüzmeler oluyor. İşte enteresan konseptler, onu herkesi dahil etmek ya da herkesi ayırt etmek o konseptten zor olur.
Zaten BB dediğimiz Bed and Breakfast konsepti bile başlı başına bir sıkıntı. Çünkü kişiye özel hizmet veriyorsunuz. Öğlen yemeği ekstra oluyor, akşam yemeği alakart oluyor vesaire. Yani neredeyse her iki masaya bir personel vermeniz lazım. Her şey dahil de 30 masaya personel düşüyor. Öyle bir fark var. Zor ama tecrübeli olduğumuz için bu konuda yani bu konuda hani bu zorlukları aşabileceğimizi düşünüyorum.
Doğan Bey, peki Villa Plenus dışında projeleriniz olduğundan da bahsettiniz. Bunlar hangi villalar?
Villa Venüs, Venüs 1, Venüs 2, iki ada, farklı karşılıklı iki ada. Plenus'tan tek farkları kapalı otoparkları yok. Asansör yerini koyduk ama müşteriye bağlı bıraktık. Yani asansörün boşluğu var. Müşteri isterse kendisi yaptırıyor. Bunu da neden öyle yaptık? Şimdi kapalı otopark dediğimiz zaman villa başına 400 bin liraya yakın bir maliyeti var. Ciddi bir maliyet. İnsanlar bazen mesela şu an mahallede çok enteresan. Sadece benim ve ben de orada oturuyorum. Benim etrafımda 10 tane villanın 10'unda kapalı otopark var ama hiç kimse kapalı otopark kullanmıyor. <laughs> Çok enteresan bir şey. Yazın ortasında bile. O dikkatimi çekti. Asansör de ayrı bir maliyet. İsteyen oluyor, isteyen olmuyor. Evde yaşlı olduğu zaman çok talep oluyor şeye, asansöre. Onun için bunu opsiyonel bıraktık ki fiyatları biraz aşağı çekebilelim. Biraz daha ekonomik Villa Venüs ama bence çok daha keyifli. Loft tavan yaptık orada. Tavanlarımız 6 metre 10 santim yüksekliğinde. Ciddi bir tavan yüksekliği var. Kimileri daha çok seviyor, kimileri işte villa Plenus'un konforunu, rahatlığını istiyor. Aradaki fark sadece bu.
Tabii insanlar çok yoğun bir iş hayatı sürecinde zaman geçiriyorlar. Haliyle şöyle oluyor. Evet, kapalı otoparklı çok güzel villada oturuyorsunuz ama sabah erkenden işe çıkıyorsunuz. İşinize gidiyorsunuz. Akşam geç saatte dönüyorsunuz. O saatten sonra zaten kapalı otopark arabamı koyup ne yapacağım diyebiliyor insanlar. Belki de bu yüzden çok kapalı otopark.
Aslında çok keyifli. Kapalı otoparktan asansörünüzle 4. kata atıyorum, hangi katta kalıyorsanız oraya direkt çıkıp duşunuzu alıp salonunuza inebiliyorsunuz.
4 katta çünkü çok ciddi bir yükseklikten bahsediyoruz.
Evet, forest ciddi ciddi yüksek. Aynen, aynen.
Yani -1'den girdiniz, en üst kata çıkacaksınız falan. Ciddi şey, efor sarf edersiniz.
Ben müşterilerimizi ya da misafirlerimizi gezdirirken bile yoruluyorum yani cidden. <laughs> Eğer asansörü kullanmazsak.
Hı hı.
Asansör çok büyük artı tabii burada.
Aynen.
Molla Yusuf şu an zaten villalar bölgesi olarak anılıyor.
Evet.
Antalya'daki diğer villalar bölgesine baktığımızda Ermenek, Kemerağzı ve Döşemealtı var. Bu konumlardan farkı ne Molla Yusuf'un?
Ben şöyle anlatayım. O bahsettiğiniz bölgelerdeki çoğu villaları gezdim. Arkadaşlarımın oturduğu yerler de var. Şimdi Molla Yusuf'a şöyle özetleyebiliriz. Şehrin içinde ama şehrin arka bahçesi. Yani şu an bir alt geçitten 3-4 dakika içinde şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani Uncalı merkeze, plajlara vesaire. Diğerlerinde şey var. Lokasyon olarak bir mesafe uzaklığı var. Mesela bir arkadaşım orada oturuyor. Doğan dedi, yılda 60 bin kilometre yol yapıyorum çocuklarımı okula bırakıp getirmek için. Hem villası var şeyde, döşeme altında, hem de ev kiraladı şu an şeyden, merkezden. Yani şehre yakın olması, otoban uğultusunun olmaması, biraz yoldan da uzak aslında. Hani yola en yakın yer bile 100-150 metre şu an.
Bence fark o. En önemli avantajı yakın olması, şehre çok yakın.
Şehre yakın olmak deyince insanın aklına hemen kaynaşmak vesaire gibi şeyler geliyor. Sosyalleşmek gibi şeyler geliyor ama ekstra şeyler de var. Yani Villa Plenus'un olduğu yerden önemli büyük bir hastaneye gitmeniz birkaç dakika.
Aynen.
Bu çok önemli bir şey.
Aynen köşede.
Okul imkanları çok daha fazla bölge itibariyle. Biz hep şunu değerlendiriyoruz. İşte plaja şu kadar mesafede, AVM'lere bu kadar mesafede.
Hı hı.
Bunlar sosyalleşmek için güzel ama zaruri şeyler değil.
Tabii.
Yoksa Döşemealtı'nı da tercih edebilirsiniz. Sosyalleşmeyi sevmiyorsunuzdur mesela ama okul, hastane, temel ihtiyaçları karşılayacağımız yerler açısından villa projelerinin en uygun ve en yakın olduğu yer kesinlikle zaten Plenus'un da bulunduğu Molla Yusuf bölgesi.
Tabii. Tabii. Çok pardon. Mesela bizim Villa Plenus'ta Bahçeşehir Koleji yürüyerek 2 dakika falan. Öyle düşünün.
Çok büyük avantaj bu.
Uncalı Meydan Hastanesi 3 dakika falan sürüyor araçla.
Bunlar çok büyük avantaj.
Evet.
Yani temelde biz hep kendi yaşantımıza göre belki bunu değerlendiriyoruz ama bizim annemiz babamız da gelip kalabilir villamızda.
Tabii. Doğru söylüyorsunuz.
Bir hastane ihtiyacımız olabilir. Yine kendi yaşantımızı değerlendiriyoruz ama düşünün ki 3 tane çocuğunuz var ve okul ihtiyaçları var. Bunları hep göz önüne almak zorundasınız. O yüzden Molla Yusuf bu anlamda alternatifsiz bence de.
Aynen.
Birazdan zaten villaları detaylı olarak konuşacağız ama ondan önce size sormak istediğim sorular var. Doğan Bey, yaptığınız işlerden bahsettik. Yatırım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz ya da yatırım yapacak insanlara tavsiye vermek isterseniz verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Ya da gayrimenkule yatırım yapıyor musunuz?
Şu anda yatırımla alakalı çok tedbirli olmak gereken bir durumdayız. Dolar çok istikrarsız. Ülkeye ciddi anlamda şöyle anlatayım size mesela. Ben geçen sene Mart ayında pandeminin en yüksek revaçta olduğu dönemlerde çok daha fazla talep olduğunu gördüm. Gayrimenkule, arsalara vesaire. Son 6 aydır hani tabiri caizse yaprak kımıldamıyor diyebiliriz. Özellikle bizim bölgede. Belki ufak portföylerde işte ne bileyim dairelerde falan bir hareket olmuş olabilir ama biz yani şaşırtıcı vaziyette misafirin ya da müşterinin az olduğunu görüyoruz şu anda. Bu da tabii bir geçiş sürecindeyiz şu an. Ülkenin bazı ekonomik sıkıntıları var şeyden, dolar özellikle döviz bazında. Yatırımcılara şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Bence yani yer alabilirler. Eğer gerçekten yurt dışındaki özellikle yatırımcılar, çünkü şöyle bir şey var. Döviz para ediyor Türkiye'de şu an. Ve şaşırtıcı bir şekilde bizim bölgede geçen sene 2 milyon lira dönüm başına fiyat çekilirken şu an 6 milyon lira fiyat çekiliyor. Şu an Antalya'da daireden, gayrimenkulden çok arsa çok daha fazla istikrarlı olacak diye düşünüyorum.
Arsa yatırım her zaman para kazandırıyor. Zaten Doğan Bey yatırımcı olarak muhtemelen arsaya da yatırım yapıyordur. Antalya'da farklı olarak Özellikle Konyaaltı bölgesinde arsa çok sınırlı. Yani imara açılmayan yerler var, açılması beklenen yerler var. Onun dışında Konyaaltı dağlara kadar şu an dayanmış durumda ve arsa bulmakta çok zorluk çekiyor müteahhitler, yatırımcılar. Fiyatı belirleyen şey hep söylüyoruz, arzda talep.
Aynen.
Şimdi talep fazla ama arsa yok. Haliyle dönümü 2000 lira olan yer bu sene dönümü 6000 lira, 3 katına çıkmış. Bu ne yapıyor? Villalara da yansıyor aslına bakarsanız.
Tabii ki. Tabii ki.
Geçen senenin villa fiyatlarıyla bu senenin villa fiyatları aynı değil. Biz ne diyoruz Antalya için hep? Antalya'da hızlı akan, hızlı giden bir tren var. Buna ne zaman binerseniz binin kazanmış oluyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
O yüzden Antalya yatırım şehri. Özellikle arsa yatırımı veya doğru yerde. Doğru yatırım derken trend olma ihtimali yüksek, gelişmekte olan bölgelere yatırım yaparsanız her zaman fazla kazanıyorsunuz. İşte Molla Yusuf için hep ne diyoruz? Geleceğin Beverly Hills'i diyoruz. Neden?
Aynen.
Diğer bölgeler gibi yanında çok büyük binaların olma ihtimali yok. Sadece villalar bulunacak burada.
Kesinlikle.
Demografik yapı ona göre gelişiyor. Altyapı ona göre hazırlanacak. Yine Molla Yusuf bölgesinden yatırım yapmak gelişmekte olan bir bölge olacağı için aynı zamanda olduğu için Molla Yusuf kazandıracaktır. Aynen katılıyorum ben Doğan Bey'e. Arsa nerede olursa olsun alın. Eğer ki yapacağınız yatırım konut olacaksa da tercihen gelişen bölgede yatırım yapın ki daha hızlı kazanın diyebiliriz.
Molla Yusuf da bunun için çok uygun bir konum.
Tabii ki. Aynen öyle.
Doğan Bey, uzun zamandır ithalat, ihracat üzerine işleriniz olduğundan bahsettiniz Katar'da. Bundan da biraz bahseder misiniz?
Tabii 2017'de bu Suudi Arabistan'ın Katar'a bir ambargo uyguladığı dönemde 2017'nin sonları 2018'e doğru bir şirket kurdum orada. Çok ciddi bir ülkede bir kriz oluştu. Çünkü Katar biliyorsunuz yarımada şeklinde bir yer. Tek sınırı Suudi Arabistan'a ve Ürdün, Oman, bütün o ülkelerden gıda yardımı hep şeyden ya da ithalat ihracatı şeyden geliyor. Suudi Arabistan üzerinden geliyor karayoluyla. Bir gecede bir ambargo yapıldı oraya biliyorsunuz, hatırlar mısınız bilmiyorum konuyu. Yani sütten una, şekerden tuza kadar aklınıza gelen bütün temel gıda ihtiyaçlarında bir sıkıntı yaşandı ülkede. Bizim de bayağı bir geçmişimiz var. Abim orada yıllardır restorançılık yapıyor. Abimle iletişime geçtim. Yani ne yapılır, ne edilir vesaire. Hatta gel gibi bir şey oldu. Gittim bir şirket kurdum. Katar'da şirket kurmak çok zor. Hani gideyim bir vergi dairesinden ya da bir ticaret odasından bir başvuru yapayım da bir şirket kurayım diye bir şey yok. Bir Katarlı'nın size orada kefil olması lazım. Sizi onaylaması lazım ticaret yapacağınızla alakalı. Sağ olsun abim bir ön ayak olmuştu bana, bir yardımcı olmuştu. Birileriyle tanışmıştım. Çok enteresan bir şekilde işlerimiz çok iyi gidiyordu. Pandemiye kadar. İthalat yapıyordum ben orada. Katar'dan ihraç edilecek hiçbir şey yok. En fazla paranızı ihraç edersiniz orada. <laughs> İşte Malezya'dan palmiye yağı alıyordum. Sri Lanka'dan kakule, kardamon dediğimiz bu bir küçük bir baharat var. Çok tüketiliyor. Hindistan'dan kaju işi yaptım uzun yıllar vesaire. Tüketen bir ülke olduğu için zaten bir Hatay kadar bir şey var. Bir coğrafi yapısı var şeyin, Katar'ın. Küçük bir yer. Üretim yok. Sürekli tüketen bir ülke olduğu için doğru ürünü bulduğunuz zaman çok güzel paralar kazanıyorsunuz.
Tabii şu an 2 yıldır bir standby'dayız. Şirket duruyor. Şeylerimizi yenileyemiyoruz şu an, lisanslarımızı yenileyemiyoruz. Çünkü gidip gelemiyoruz vesaire. Ülkede zaten girişleri biraz kontrollü yapıyor. Eğer sadece orada şu an ikametiniz varsa girebiliyorsunuz. Orada da şöyle bir kanun var. Bir yıl hiç girmezsiniz ülkeye, ikametiniz standby'a giriyor, duruyor. Açılmasını bekliyoruz. Açılsın, keyifli bir iş. İthalat, yani uluslararası ticaret çok keyifli bir iş. İnşallah bir daha o işlere devam edeceğiz. Çünkü ülkemiz adına ciddi yararlı bir iş. Orada iş yapıyorsunuz. Ülkeye döviz girişi oluyor. Türkiye'den de tabii çok malzeme gönderiyoruz. Meyve gönderdik, sebze gönderdik. Ama tabii riskli olduğu için son kullanma tarihi uzun ürünler her zaman daha etkili oluyor ihracatta. Başlayacağız tekrar.
Pandeminin bitmesini bekliyorsunuz o zaman işte.
Tabii, tabii.
Doğan Bey, ticaret yapıyorsunuz. Antalya ve Türkiye olarak düşündüğümüz zaman nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Türkiye kaynaklar olarak çok verimli bir ülke. Ülkemizde gerçekten yetişmeyen hiçbir şey yok. Yani atıyorum otomotiv sektöründe bile şu anda lider markaların üretim noktasıyız. Parçasını üretiyoruz, otomobilleri birleştiriyoruz burada. Hava savunma sanayinde falan bayağı bir reklam yaptık son yıllarda, görüyorsunuz. Tek istikrarsız bir konumuz var şu an, döviz. Dövizi biraz sabitlememiz lazım ülkede. Sabitlemek derken bunun biliyorsunuz ithalatta ve ihracatta arz taleple alakalı orantılı bir şekildedir. Sürekli ithal edersiniz. Sürekli döviz çıktığı için dövizi dengeleyemezsiniz. Sürekli yükselir ülkede. Ben sanayi sektöründeki bütün arkadaşlara da şunu öneriyorum. Sürekli ihraç etmeye çalışalım, üretelim. Üretelim ki ülkeye döviz girişi olsun. Döviz ne kadar stabil olursa ülkeye bakış açısı dış yatırımcı için de bu kadar güvenli olur. Bu bir villa almaktan bir şirket kurmaya, bir tesis kurmaya, bir fabrika kurmaya kadar uzanabilecek bir şey. Onun için dövizin istikrarı bütün sektörlerde ülke için belirleyici bir tablo şeklinde şu an. O da üretime bağlı tabii. Ya dış yatırımcının ülkeye bakış açısı, güveni, her şeyi biliyorsunuz dövize bağlı. Onun için sürekli üretmemiz lazım.
Geleceğe dair ama anladığım kadarıyla siz yine olumlu bir bakış açısına sahipsiniz ki yeni yatırımlara bir yandan devam ediyorsunuz.
Şöyle, şimdi Antalya bizim az önce söylediğim gibi lokomotif şehrimiz Antalya. Başka şehirlerde de yatırım yapmayı düşünüyoruz ama Antalya'nın dünyada bir rozeti var, bir marka değeri var. Şimdi lokomotif dediğimiz olay nedir? Arkada bir sürü şehirde yatırımınız olur ama başı çeken belli bir şeyiniz, bir gücünüz vardır. Antalya turizm konusunda ben güveniyorum. Antalya'nın, Türkiye'nin aslında yabancı bakış açısını da belirleyen bir faktörü var Antalya'nın. Çünkü ciddi bir turist sirkülasyonu var, ciddi bir yabancı yerleşim var Antalya'da. Umutsuz bakmamak lazım yani, umutsuz, tabii umutsuz tablolar görüyoruz bazen. Umutsuz şeyler de sonuçta yaşanıyor ülkede. Ama bizim pes etmememiz lazım. Yatırımları doğru yapmamız lazım. Bir de bir Çin atasözü var. Bütün yumurtaları aynı keseye koymamak lazım.
Güzel.
Önümüzdeki 5 yıl boyunca bunu yapalım.
Güzel.
Güzel paylaşımlardı. Çok teşekkür ederiz Doğan Bey. Şimdi portföy yorumlama kısmına geçeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
İlk olarak Villa Plenus'la başlayalım. Az önce biraz bahsettik ama daha detaylı konuşmamız gerekirse zaten şu an arkada görüntüleri de dönüyor. 7+1 500 metrekare tam donanımlı bir site Villa Plenus. Biraz daha detaylandırırsak Güneş Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Biraz önce Doğan Bey de aslına bakarsanız Plenus'tan bahsederken her şeyi çok net söyledi. Plenus öyle bir konsepte sahip ki ne ararsanız var. Yani kapalı otopark, asansör, geniş metrekare, lükse doymak adına aradığınız her şey Plenus'ta mevcut. Birazcık üst seviye, birazcık değil bayağı Antalya standartlarına göre üst seviye müşterilerin fiyat itibariyle de tercih edeceği bir yer. Tabii o fiyatı tercih eden insanlar komşuları da ona göre olsun istiyorlar ki mutfaktaki Ankastre markasına kadar aslına bakarsanız öyle olsun istiyor. Tam donanımlı, benim için para evet tabii ki önemli ama verdiğim paranın karşılığını, hakkını almak istiyorum diyenlerin tercih edeceği bir yer bence Plenus. Tabii Doğan Bey işin de başındaki kişi olarak belki birkaç şey daha buna eklemek isteyebilir Plenus hakkında.
Az önce özetledik aslında, size de katılıyorum. İnsanlar gerçekten oradan siteden kimin daha önce villa aldığını öğrenmek istiyorlar. Mahallede kimlerin oturduğunu öğrenmek istiyorlar. Komşusunun kim olacağını öğrenmek istiyorlar. Ve şöyle bir şey var mesela. Ben çok keyif alıyorum. Şimdi villalar biraz döşemealtı gibi düşünmeyelim. Orada alan çok geniş olduğu için mesafeler olabiliyor villalar arasında. Burada mesela ben mangal yaparken yan komşuya bir şeyler ikram edebiliyorum. Arada bir 8-10 metre falan var. O havuzunda müzik dinlerken ben müzik açmıyorum, onun müziğini dinliyorum vesaire. Keyifli aslında bir kompleks gibi bir düşünmek lazım orayı. Komşulardan çok memnunum. Onu söyleyeyim ben. Orada yaşayan biri olarak söylüyorum şunu. Bence yani şu an tabii ben de orada inşaat yapan biri olarak herkesi oradan villa almaya davet ediyorum. İmkanı olan herkes alabilir. Ciddi bir yatırımlık bir yer. Geçen sene 3,5 milyon dediğimiz yere bu sene yani 6-7 ay sonra falan 6,5 milyona çıktı. Çünkü inşaat maliyeti %300 arttı. Yani tek tek hepsini kalemlendirebilirim size. <laughs> Çok ciddi zamlar geldi ama tabii biz %300 değil, biraz biz de mecburen dövizle orantılı olarak fiyatlarımızı arttırdık. Hatta bununla <laughs> Okan Bey'le bir ara bir şey yapmıştık, bir <laughs> sıkıntı yaşadık. Ama gerçekten arsa maliyeti arttı.
Arsa maliyetleri de arttı.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Her şeyin fiyatı da.
Bir boy demir 58, 40'a 40 profil 58 liraya alırken şu an 160 lira oldu. 4 ayda. İstikrarsız gördüğümüz tablolardan bir tanesi bu. Az önce bahsettiğimiz.
Aslında bu oranı siz fiyatlara yansıtmamış oluyorsunuz. Fiyatlar geride kalıyor.
Yansıtamazsınız ki. Tabii ki. Tabii ki. O da ne oluyor?
Kardan zarar ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Villa Plenus'a komşu bir de Boğaçay Premium var Güneş Bey, sizin portföylerinizden. Onun da sunumunu gerçekleştirmiştik. 7+1. Plenus'a çok benzer özelliklerde. Zaten Molla Yusuf'ta yer alıyor komşu diye bahsettim. Biraz daha açıklarsanız bize, hatırlatırsanız.
Söylediğiniz gibi Plenus'a yakın özelliklerde 6 tane villadan oluşan yine bir site formatında kapalı otoparkta ama farkımız ne? Burada ortak havuzumuz var. Sadece villaya özel havuz bulunmamakta. Yine demografik yapıya önem veren, yine fiyat bazında belirli bir bütçeyi villaya ayırabilecek olan müşterilerimizin tercih edeceği bir yer. Zaten Molla Yusuf bölgesine baktığınız zaman aslında belirli yerler var. Plenus gibi, Premium gibi belirli yerleri çıkarttığınız zaman farkları, kaliteleri hemen ortaya çıkıyor. Yoksa daha düşük fiyatlı yerler isterseniz daha düşük fiyatlı yerler de mevcut ama aynı kaliteyi yakalama şansınız tabii ki yok. Burada şunu yapabiliriz aslında bakarsanız. Biraz daha bütün yaşamın özerk olduğu yeri tercih etmek isteyen müşterilerimizi Plenus'a, ama yok ortak havuz olsun benim için çok önemli değil ama villa kalitesi yine Plenus gibi iyi olsun diyen müşterilerimizi de Boğaçay Premium'a yönlendirebiliriz. En azından alternatif sunma şansımız onlara bu anlamda bulunuyor. Premium'da aynı Plenus gibi malzeme kalitesi, alanları, kullanılan malzemenin projeyle örtüşmesi anlamında üst düzey bir villamız.
Molla Yusuf'ta 2 adet villadan bahsettik. Ben Molla Yusuf'ta oturmak istemiyorum, Ermenek'te oturmak istiyorum diyenlere bir villadan bahsedeceğiz şimdi. Hem kıyaslayalım da istiyorum. 5+1 500 metrekare müstakil havuzlu bir villa burası. Daha önce de zaten diğer videolarımıza bahsetmiştik ama yine izleyenleri hatırlatmak istiyorum. Nasıl bahsediyorum? <laughs> Özelliklerimiz bunlar. Yani bir villada olabilecek her şey var zaten. Fiyatı 5.500.000 olandı. Oteller bölgesine yakın, golf sahalarına yakın, projelendirmeler var. Belki bunlardan bahsedelim.
Asansör vesaire hepsi var.
Hepsi var. Asansörümüz de var. Siz yorumlayarak başlayın.
Tabii bu villamızda birazcık lokasyon farkı ortaya çıkıyor. Yani villa özelliği olarak benzer şeyleri konuşuyoruz. Ama lokasyon çok farklı. Molla Yusuf bölgesindeki villalardan bahsederken ne dedik? Her şey elinizin altında. Buna sosyal donatı alanları da dahil, plajlar da dahil ama hastane de dahil. Ermenek tamamen ayrı bir alan. Orada avantajımız ne? Oteller bölgesine yakınız. Golf bölgesine yakınız ki golf oynayanların sayısı da Antalya'da çok ciddi. Bundan hep bahsediyoruz. Hep göz ardı edilen bir şey. Burada bu villamızda Molla Yusuf'tan farklı olarak tercih edeceğimiz şey lokasyon. Eğer ki siz derseniz bana yaptığım iş gereği örneğin Belek bölgesinde bir otel sahibi olabilirsiniz veya üst düzey yönetici olabilirsiniz. Tabii ki Molla Yusuf yerine Ermenek'i tercih etmek çok daha mantıklı bir seçenek olur.
Villa bazında zaten her şey üst düzey. Siz bundan yaptığınız çekimde de bahsetmiştiniz. Temelde belirleyici unsur burada konum olacaktır. Eğer ki yaptığınız iş, tercih ettiğiniz alan Ermenek bölgesine yakınsa çok güzel bir alternatif.
Daha önceki programlarımızda şöyle bir benzetme yapmıştık. İstanbul'daki Avrupa ve Anadolu yakası gibi.
Aynen öyle.
Aslında Laracılar ve Konyaaltıcılar diye bir kesim var Antalya'da. Dolayısıyla Ermenek ve Molla Yusuf'ta portföylerimiz bulunuyor. İzleyicilerimiz de bunların detaylı linklerini videonun altındaki açıklamalar kısmından bulup bizlere ulaşabilirler. Doğan Bey, tekrardan çok teşekkür ederim paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güneş Bey, size de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
WL TV kanalına abone olarak sektöre dair her türlü gelişmeyi takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Haftaya tekrar sizinle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.